Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Bolat, terörsüz Türkiye hedefine ulaşıldığında daha fazla nitelikli turistin Türkiye'ye geleceğini belirterek, barışı dünyaya yayacağız dedi. Türk Hava Yolları, havacılıkta genel bir kârsızlık yaşanan son dönemde nitelikli turistleri Türkiye'ye çekebilmek için yeni planlar açıkladı. Bolat, Asya ve Amerika kıtasından 11 ülke hedefi koyduk. Geçen yıl 11 ülkeden Türkiye'ye 3.3 milyon turist geldi. Hedefimiz bu sayıyı 15 milyon turiste çıkarıp 45 milyar dolar gelir elde etmek dedi. Terörsüz Türkiye sürecinin bu anlamda önemli olduğuna dikkat çeken Bolat, Japonlar güvenliklerine çok dikkat eder. Ülkemizde terörsüz Türkiye adımları hedefine ulaştığında Japonya'dan, Çin'den ve Güney Kore'den daha fazla turist getireceğimize inanıyoruz. Barışın dünyaya yayılması için önemli bir misyon üstlenmiş durumdayız, dedi.